Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kova burcu ayına doğanlar için, yükselen kovalar için on on yedi Haziran haftası için tarot açılım yapıyor. Bakalım Kova burcu için, yükselen Kova burcu için neler bekleniyor, neler öngörülüyor kovalar için. Kova burcu niyetim, yükselen Kova burcu niyetim, abonelerime, takipçilere niyet ediyorum. Abone değilsiniz, mutlaka abone olmanız gerekiyor. İzleyicilerim şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Kova burcu on on yedi Haziran haftası. Bakalım neler bekleniyor, neler öngörülüyor kovalar için. Evet, başlıyorum. Hmm, mahkeme kartı. Bir haber. Önemli bir şey. Bak. Bu melek suraya üflüyor. Diyor ki her şey değişti. Buna ilgili haber alacaksın. Ve bazı kova burcu bir durum değişecek ki ve bu durumu sayesinde küllerden yeni doğacaksın diyor. O kadar bir köklü değişim bekleniyor. Demek bazılar buradan bir uyanma, durumlara farklı bir açıdan bakma, bazı şeyler farkına varma. Çünkü şu an bazı kovalar burcu bir uyku halindesin. Bir şey farkında değilsinizdir. Ve kartlarımız diyor ki gelecek haftadan her şeye farklı bir gözünle bakacaksınız. Bazı durumları farkına varacaksınız. Bir şey görmezden geldiniz. Şu an artık görmezden gelmeyeceksiniz. Bakalım mahkeme kartı, bu kart bir açalım. Hangi konularda bir değişim? Bir erkek ilgili. Aslan, Koç, Yay burcu. Bu senin sevdiğin bir erkek. Kadın izleyiciler için söylüyorum. Erkek izleyiciler için bu da senin sevdiği bir abi olabilir, baba, sevdiğin bir dostu olabilir. Evet, buna herhalde bu bir ilişkinizi, aranızdaki ilişkide tekrar bir gözden geçireceksiniz ve farklı bir bakış açısından bakacaksın. Dengeli kartı. Belki o eş, o kişiyle aranızdan Kova burcu bir ayrılık vardı. Seni terk etti olabilir. Sen de uzaklaştı olabilir ve geri dönmek isteyecek. Aranızdan artık bir ısınma görünüyor. Geri dönmek isteyecek. Belki ona ilgili bir haber gönderecek ya da bazı durumlara farkına varacak. Senin kıymetini anlayacak o kişi. Öyle söyleyeyim Kova burcu. Senin kıymetini anlayacağım. Yanlış yaptım, pişmanım der diyecek.
Öyle bir durum görünüyor arkadaşlar. Evet, bir beklentin var. Kova burcu. Beklentiler ulaşamıyorsun. İstediğin şeyler alamıyorsun. Belki küçük küçük sonuçlar alıyorsun. Bir şey çabalar içindesin. Ama kartlarımız diyor ki iyi tohumlar ekmesin. Bekle, sabret, alacaksın. Emeğini karşılığı alacaksın. Va, e, yatırım yapacaksın. Kova burcu gelecek haftada uzun vadeli yatırımlar faydalı olacak. Kısa vadeli yatırımlar hiçbir şey getirmeyecek sana. Üçlü bir vakit. Üç gün sonra bir önemli bir karar vermen gerekecek. Bu kararla çok zor, zorlanacaksın. Çok zorlanacaksın görüyorum bu kararla. Bu, ya da bir seçim yapacaksın ya da bir karar. Aceleci kararlar verme unutma. Kova burcu olmazsa bir, bir konudan zorlanıyorsan ertele. Bu karar sonradan ertele. Aşkta, aşkta biraz zorluklar var. Bu da bir ilişkide bir kadın zorluklar çıkartıyor ilişkilerde. Kova burcu erkek yaşadığı bir kadınla bu kadın bir zorluklar çıkartıyor size için. Kılıç sekizlisi, Kova burcu. Bir düşünce yüzünden kendini etrafında bir duvar örmüşsün. Bir gelen bir baskılanmış kendine hissediyorsun. Bir kompleksler var. Kova burcu bu durumdan çıkmak gerekiyor. İlerlemez böyle. Bu hamilelik ilgili durumlar olabilir. Belki hamile olabilirsin Kova burcu, bundan dolayı bir kısıtlamalar, yiyecek, içecek kısıtlamalar olabilir. Çünkü bir sıkıntılar var. Ya da hamile ilgili kalma, kalma geçen bir sorunlar yaşıyorsan ya da annen yüzünde bir sıkıntılar varsa bu sıkıntılar çözülecek canım. Sekizli bir vakit. Hmm, değnek dörtlüsü bir kutlama var, bir doğum günü olabilir, mezuniyet. Kovalar bir mezuniyete gidiyorsunuz olabilir ya da bir düğün, nişan, kutlamalar görünüyor. Kupa altısı bir özlem içindesin görüyorum. Eskiye hatırlıyorsun. Eskiye dönüş görüyorum.
Çocukların varsa çocuklarla ilgili güzel bir zaman geçireceksin gelecek haftada. Ya da çocuklu bir hatıra görüyorum. Çocuklu bir arkadaşı bir yerden karşılayabilirsin, bir araya gelebilirsiniz. Özlem. Bakalım neye karşı bir özlem olabilir? Ve ayrıca geçmişine dair ya da altıncı altı bir vakit gösteriyor. Senin bir planı var. Bir planı var. Bir şey değiştirmeye düşünüyorsun. Ve altı hafta sonra bir vakit, bir zafer görünüyor. altı hafta sonra bir şey hazır için olacaksın. Geçmişe değiştirmek için, geçmişe değiştirmek, geliştirebilmek için bir imkanlar olacak. Artık geçmişle ilgili ne değiştirmeyi düşünüyorsun ama çok sahip çıktı şey, çok e, kaybetmeye korktuğun şeyler var ve bu durumu değiştireceksin görüyorum. Önemli bir bakın, ona ilgili bir zorluklar çekmişsin. Dediğim gibi orada bir zorluklar vardı ve bunlar üstüne gelebilmek altı, altılı bir vakit görünüyor. Bir zafer görünüyor. Ya çocuklarla ilgili sıkıntı var olabilir Kova burcu çocuklar varsa. Buna diyor ki altılı bir vakit bunu düzeltmek için, bu sıkıntılı üstüne gelmek için bir imkanlar olacak. Yeter ki yap diyor. Yeter ki yap. Yeter ki bir şey değiştirmeye, değiştirmek için çabala diyor. Yapacaksın. Bu sıkıntılar üstüne değiştir, çıkacaksın. Bir şey değiştirmeye hazır olmak gerekiyor. Bir şey değiştirmek için imkanları olacak. Sakın bir sabit kafayla bulunma. Sakın bir şey, bir fikir, bir sadece bir, bir fikir için sabit kalma. Geniş bak. Bak bir şeye sabit kalma. Geniş bak. Oradan bir şey yap, bulacaksın. Geniş baktığın zaman, bir sürü fikir olduğu zaman burada bir sana zafer görünüyor. Bir e, imkanlar elde edeceksin. Tekrar yıkılan bir kule Kova burcu. Bir kadın var. Kova burcu, bu sen değilsin. Şöyle bir iddialı bir kadın. Bu kadın seni o kadar aslan, koç, yay burcunda bir kadın olabilir. Bu kadın seni o kadar o kadar yalancı bir kadın ki, o kadar ikiyüzlü bir kadın ki.
Bu kadına bak, dikkat et. Bu kadınla bir iş mi yapacaksın, muhatap olacaksın, olma kartlarımız diyor. Ya da illa bir şey yapacağım diyorsa bu kadın bir yerden entrika yapıyor. Bunu titizlikten incele diyor. Titizlikten incele diyor. Şu şüpheler bırakma bir yerden. Tekrar bir kutlama görünüyor kova burcular. Arkadaşlardan buluşma olabilir. Piknik olabilir. Güzel bir vakit geçireceksin. Şimdi bakalım Lenormand. Kova burcu niyeti, yükselen kova burcu niyeti. Bir davet var. Demek ki bir davetiniz var kova burcular. Bir mezuniyete, bir düğüne, bir kutlamaya davetini görünüyorum. Konuda kararsız olacaksın. Hem de bir tane davet değil, ben belki iki tane bir yerden davet gelebilir. Ve buradan bir seçim yapmak zorundasın. Hangi yere gideyim? Bir karar vereceksin. Bu iş yerinde davet olabilir. Kova burcu, erkek kova burcu için burada bir anahtarınız elinde görüyorum. Yeni bir anahtar, yeni bir yuvam kurmayı düşünüyorsun. Ya yuva ilgili sorunları var. Sorunları çözebileceksin. Bak, bir karar vermen gerekiyor. Erkek kova burcular. Temeli sağlam olanları kapını açıyor. Temeli sağlam olanları. Bir seçim yap. Bir karar ver. Bu iş seçim olabilir ya da özel hayat ilgili seçim olabilir. Önemli bir anlaşma görünüyor senin için ama bak bir ma iki ilemde davranma, iki yüzde de bak bildi ve bilmedi bir durumlar olacak. Bir anlaşma ya da birine anlaşma yapacaksın, birine evleneceksin. Bu kişi ilgili geçmişi araştır, bilmezlikleri, kafana karıştıran bir şey varsa bunu mutlaka ince incele diyor. Bak kartlarım burada bir söylüyorlarsa sana bir kişiyle anlaşma yapacaksın, evleneceksin. Evliysen bak yüzük diyor. Yüzük yanında bir maske duruyor. Maske diyor. Bir konuda o kişiler hakkında bir şüpheler varsa onları incele diyor. Biraz daha detaylı bak. Demek ki oradan bir şey bilmedi, gör, bir şey detayı kaçırmışsın. Kadın. Kadın yıldızı. Kadın biraz yıldızınızı düşük. Kadın izleyiciler söylüyorum. Biraz arındırmak, biraz şifalanmak ihtiyacın var. Kadın kova burcu için söylüyorum. Yıldızınız düşük. Bundan ilgili sorunlar kaynaklanıyor. Evet, kova burcu kadın. Yıldızınız, yıldızınızı yükseltiyoruz.
Bir arınmak, temizlenmek ihtiyacın var. Özellikle nazarla, bu kuşlardan, nazarla, kem gözlerden, kıskançlıklardan temizlemek gerekiyor ve yıldızını yükselir. Bir köprü var, yeni bir görüşmelere, bir bağlantılar. Devlet kurumlara gidiyorsun. Ya da ev, resmi evli olan bir eşiyle sorunlar varsa, resmiyetten bir eşiyle sorunlar varsa bu sorunları halledebileceğinize ne köprü, bir iletişim kurabileceğinizi görüyorum. Bir tilki var. Tilki bak. Tilki bir konuda birileri sana bir yalan söyleyebilir. Bak. Senin psikoloji bozabilir bir insan var. Yalan yüzünden, entrikalar yüzünden. Bu konuda dikkat et. Onlara hakkında bir yön seç. Düşmanlar var. Birileri sana yalan söylüyor. O insana yönü dönmüşsün. Aslında çok tehlikeli bir kişi. Yüzleşme olacak. Bu yüzleşmeden sonra rahatlama ve bitiş görünüyor. Evet, böyle bir durum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi özellikle kadın izleyiciler için yıldızınıza yükseltiyoruz. Temizlenme, arındırmak ihtiyacınız var. Ve her şey yolunuza gidecek. Bazı sorunlar kaynaklanıyorsa bu yıldızı düşüklüğünüzden bunu bilin. Bunun temizlik prosedürleri, bak süpürge kartı çıktı. Orada ne demek arındırmak? Arındırmak nedir? Nazarda ne bileyim, nazarınızın nazar duaları okuyun. Kıskançlıktan, kıskanç insanlara bak çok fazla görüşmeyin. Biliyorsun o insan kıskanıyor, nefsin çıkıyor. Ondan çok fazla görüşme. Yıldızın düşürüyor senin. E, sana yaydığı enerjin de yıldızın düşüyor. Evet, mutlu, huzurlu, sağlık dolu bir hafta diliyorum Kova burcu için. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.